Kanaatinle, imanınla, itaatinle, hiçbir korkunun yıldıramadığı demir gibi temiz kalbinle, düşmanı sonunda alt eden büyük gayretin için gönül borcumu ve teşekkürümü söylemeyi kendime bir borç bilirim.
Allah Kur'an'da övdü, nurlandı senin evin. Vatan için canını vermeye hazır gazi. Sinop'tan Hatay'a, Edirne'den Kars'a kadar iç ve dış düşmanlara bu topraklar olur dar. Vatanıma vermeye kalkar ise zarar. Hain düşmanın hep kökünü kazır gazi.